iki bin on birden bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve C H P'nin söylem analizini yapın. Bütün söylemlerinde bir meşruiyet krizi vardır. Anayasa meşru değildir, Cumhurbaşkanı meşru değildir, meclis meşru değildir, seçimler meşru değildir, referandum meşru değildir. Yeri gelir devletin emniyet mensupları meşru değildir, ordu meşru değildir, Afrin'e harekat düzenleyen komutan meşru değildir. dokuz yıldan beri sistematik olarak Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin meşruiyet zeminini karınca stratejiyle küçük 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 tırtıklıyor. Bakın bu çok önemli bir şey bu söylediğim.
Evet.
Ve C H P bunu on, iki bin on birden bugüne kadar dokuz yıldan beri bu ülkede meşru ne varsa, bu ülkenin toplumsal meşruiyet kazanmış kurumlarını, yapılarını, dayanışmasını, neyi varsa hepsini C H P tartışmaya açtı. Ve tartışmaya da devam ediyor.